Sevgili dostlar, bugün huzurlarınızda doğduğunuz toprakların güzellikleriyle sizi buluşturmak üzere varız. Düşündük ki insanın hatırası hiç unutamadığı hikayeleri vardır. Düşündük ki insanlar doğduğu yeri hiç unutmazlar. Doğduğu yerin hasreti her zaman insanın yüreğinde hep baş köşeyi teşkil eder. Düşündük ki çocuklarımız doğduğumuz toprakların tınısını, doğduğumuz toprakların rengini, doğduğumuz toprakların sevgisini unutmasınlar. Bunun için Esenler'de nüfus yoğun olan köylerimize gittik. Amcalarımızla görüştük, teyzelerimizle görüştük. Hikayelerini dinledik. Esenler'deki çocuklarımıza hikayelerini anlatmalarını istedik. Onlar da Esenler'deki çocuklarımıza hikayelerini anlattılar. Doğduğu toprağın hikayesini, doğduğu toprağın yaşamını anlattılar. İşte Esenler'de nüfus yoğun olan bu köylerimizin bütün güzelliklerini sizlerle buluşturmak, nesilden nesile aktarmak ve insanların doğduğu yerle gurur duymasını sağlamak, hele hele en önemlisi doğduğu yerle bağını koparmaması için gözlerinin önüne sergileyecekleri sürekli bir hayale değil, gerçek resmi çıkartarak gerçek hikayeyi buluşturmak istedik. Gelin hep beraber köyümüzün hikayesini birlikte izleyelim. Gelin hep beraber köyümüzün belgeselini birlikte izleyelim. Ne kadar da güzel köyümüz varmış. Hep beraber söyleyelim.
Şaban Yılmaz, Çömlekçi Mahalle Muhtarı, bin dokuz yüz altmış dört doğumlu, Çömlekçi'de doğma büyüme. Bugüne kadar bütün hayatımın yüzde altmışı, yüzde yetmişi gurbette geçti, yurt dışı veya yurt içi. Erciyes Dağı'na kuş bakışı on yedi kilometre ama yollardan gidersek, Kayseri'den de geçsek, Develi'den de geçsek yani yetmiş kilometre. Kayseri'ye kırk kilometre, Tomarzu'ya on beş, Develi otuz beş. Köyümüzün nüfusu sekiz yüz elli beş yüz yirmi seçmenimiz var. Bir okulumuz var, orta ve ilkokul. doksan iki tane talebemiz var. Yani üç tane talebemizin erkek fazla, yarı yarıya. Lise taşımalı eğitim, Süleymanlı, Başakpınar, Kayseri'de okuyan arkadaşlar var. Şimdi burada bir tane imam evimiz, bir tane cami, bir tane sosyal dayanışma kooperatif binamız var. Altını, üstünü kahve olarak kışları genelde kullanırız. Altını da arkadaşlar kiraya verdi bir katkı olsun diye. Orada da tamirhane olarak kullanırız. Bir tane köyümüzde soğuk süt toplama tesisi. Eski okulumuz var. Dört tane lojmanı ile beraber bir köy odamız. Sağlık ocağımızı kapattılar. Sağlık ocağını muhtarlık olarak, geçici olarak kullanıyoruz. Muhtarlık ve taziye evimiz önümüzdeki sene inşallah iki bin yirmi ikide yapılacak. Köyde vatandaşımızın yüzde ellisi reçber, yüzde ellisinde hayvancılık var. Hayvan her evde vardı ama çoğunluklu olarak yirmi otuz hanesi işletmesi var büyük. Büyükbaş olsun, küçükbaş olsun onlar fazlalıkla. Yani bin yedi yüz kadar karamal sığır dediğimiz büyükbaş, iki bin üç yüz kadara da küçükbaş koyunumuz mevcut. Merada otlamada çünkü hayvanlarımızda. Yani gurbetteki hemşehrilerime her gece sağlık, afiyet, sıhhat dolu bir gün dilerim. Hayırlı kazançlar dilerim. Ayrıca da Ethem Başkanıma, yardımcılarına her gece selamlar, görevinde de başarılar dilerim. Sağ olsun başkanım sizlere buraya tak göndermiş. Bu şeylere vesile oldukları için de kendine de ayrı ayrı bir teşekkürlerimi iletirim.
Ökkeş Türk Aslan, Çömlekçi doğumlu, Kayseri Talas Çömlekçi Köyü doğumlu, bin dokuz yüz otuz altı doğumluyum. Çömlekçiye Maraş Elbistan'dan gelmek, burada üç dört köye dağılmış Celluşağı diye. Buraya malcılık üzerine gelmişler yaylacılar. Burada kalmışlar, etraftan da gelenler olmuş. Tabii burası bir köy haline gelmiş. Efendim eskiden biraz ziraatçılık vardı. Dışarıda boyacılık, sıvacılık yaparlardı. Efendim İstanbul'da, Kayseri'de, diğer vilayetlerde. Şimdi ise acık kaba ekiliyor, acık malcılık var. İki üç belik koyun var, yani sürü değil de kendi sahipleri yayıp gidiyorlar. Böylece geçimlerini temin ediyorlar. Efendim eskiden asker uğurlamak kına yakarlardı. Efendim e, bir topluluk olurdu işte asker gidiyor diye. E, üç beş kişi asker varsa onların topluluğuyla davet edilirlerdi arada. Ondan sonra da belli bir zamanda yollarlardı. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi bütün askerler bir hafta on gün e, bir sohbet yapıyorlar. Geziyorlar köyün etrafında. Efendim yemek yiyorlar, davet ediyorlar. Öyle günleri geçiriyorlar, askere gidiyorlar. Efendim eski düğünlerde davul zurna vardı. Köy odası veyahut da düğün sahibinin odasında e, akşamları toplanır, orada sohbet yapılırdı, oyun çıkarırlardı, bilmem ne derlerdi. Efendim e, böylece düğünlerde yapılırdı. Gündüzlerde bazen e, deve oyunu çıkarırlardı, deve yaparlardı. Devenin arkasına yağdanlık yahut bulamaç çalarlardı birbirinin suratına niye? Öyle bir oyunlar sohbet için yaparlardı. Ekini orağıyla biçerdik. Böyle pırnat derlerdi. Orağıyla belimizi büke büke biçerdik. Efendim deste çıkarırdık. Efendim deste çıktıktan sonra e, arkadan bir kişi kanı derik, bir kanlık yığın yapardı. O tarla bittikten sonra tabii ekinin durumuna göre kanıya başlanırdı. Kanıyla harmanlara gelirdi. Harmanlarda düven vardı. Düvenle öküz koşardık. Efendim düvenle öküz dolanı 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 sapın üstünde sapı ezerdi. Ben çok düven sürdüm. Yani sıcak havalarda düvenle dolandırır. Dereye de mal sulamaya giderdik. Böyle ahar suyumuz, çeşmemiz yoktu. Dere vardı köyün alt tarafında. Oraya giderdik. Orada malı sular geri getirir. Ahıra tıkardık. İkindi yakını gene koşardık düveni. Akşam azanına kadar devam ederdi. Benim hayatım gurbette geçti. Kayseri'den başladım Ankara, İstanbul, Adana. Buralarda inşaatçıydım ben, sıvacıydım. Buralarda çalıştım. Son zamanda Arabistan'a gittim, on dört sene kaldım.
Medine'de. Orada inşaat üzerine çalıştık. Buradan da gelen arkadaşlar oldu. Tavsiye ettik. Efendim buranın parası daha iyi, değerli dedik. Gelenler oldu. on beş yirmi kişi geldiler. Orada ikame verdiler bize, oturum verdiler. E, altı ay yazın çalıştık, kışın çalıştık, yazın buraya geldik. Ufak tefek işlerimizi gördük. Bu işe on dört sene devam ettik. Yani sıfırdan başladık. Biz zengin aile çocuğu değilik. Gençlerime tavsiyem Allah'ını, Kur'an'ını bilsinler bir. Toplumdan ayrılmasınlar iki. İşlerine sahip olsunlar üç. Öyle tembel yatarak para kazanılmaz. Yani ben yatayım da para kazanayım dersen bunu yapamam. Bu Arabistan'a giden arkadaşlar var ki nasıl çalıştığımızı onlar daha iyi bilirler. Güneş çıkarken çıkıyor çalışmaya, güneş inene kadar çalışıyorduk. Yani nereye gitsen bir işin zorluğu var. O zorlukları atlatacaksın. Yani ben şurada çayırda yatayım da para kazanayım dersen bu olmaz. Gençlere tavsiyem çalışsınlar, dürüst olsunlar, sadık olsunlar, zenginlik kolay.
Bu yaz beraberdik kardeş, gelecek yazı bilmem, bayramı bilmem, yazı bilmem. Ay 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 ay. Ah bu yaz beraberdik kardeş, gelecek yazı bilmem, bayram.
Kayseri Talas Çömlekçi Köyü Nazım Kahraman. Doğum tarihim bin dokuz yüz elli beş. Çömlekçi doğumluyum. Çocukluğumdan beri de gurbetçiyim. Altı tane çocuğum var. Bunların bir kızım var, altı, beş tane oğlum var. Bunların hepsi boyacı cinsinden tadilat, tamirat bunları yapıyorlar ve İstanbul'da çalışıyorlar. Böylece geçimimizi temin ediyoruz. Ben ise bir ara Libya'ya gittim seksen yıllarında. Geldim. Geldikten sonra kamyon aldım. İki sene kamyonculuk yaptım. Emekli olduktan sonra İstanbul'dan buraya geldim. Altı ay burada kalıyorum, altı ay İstanbul'da kalıyorum. Vallahi benim duyduğum ve kısacık bildiğim eskiden keven kazılırdı. Kitre yaparlardı. Biz ona püs diyoruz. Ondan geçim temin ederlerdi. Aynı ziraatçı gibi onu yapanlar vardı. Ondan sonra onlar götürürlerdi, kazada satarlardı. İhtiyaçlarını alırlar, gelirlerdi. Artı halıcılık vardı. Halıcılığı iyi biliyorum. Hanımım ve kız kardeşlerim tokurlardı. Onlar da e, tüccar diyelim. Tüccarlar getirirdi. Köyümüzde dokuturlardı. Paramızı öderler, götür, götürürlerdi halıları. Şimdi hiç yok. Tezgahları da topladılar gittiler onlar.
Vallahi ben çoğunlukla babamın yanında otururdum ve artı bir dükkan vardı birkaç tane. Akşamlarda kısa dönem şöyle bir saat falan bir dükkanlara uğrardık. Komşuların odasında cemaat olurdu. O cemaatle beraber sohbet ederlerdi. Sohbetlerini dinlerdik. Güzel bir ortam vardı. Şimdikinden daha daha saygılıydı yani. Gurbetçi arkadaşlarımın hepsine selam söylüyorum. Güzel çalışmalarını ve para kazanmalarını arz ediyorum. Mehmet Tevfik Göksu'yu yakinen tanıyorum. Ona da ayrıca selam söylüyorum ve başarılar diliyorum.
Adım Emine Erdoğdu, kurban olduğum. altmış beş yaşındayım. Çömlekçi'de doğdum, burada evlendim, burada kaldım. Çoluğumla çocuğumla burada yaşadım. Altı çocuğum vardı, şimdi beş çocuğum kaldı. Biri vefat etti. Kocam da yok. Bir oğlumun yanında yaşıyorum, odasını aldım. Yok, kızlarım gurbette. Köylere verdim birer tane, yakın köylerdeler. Ayrı ayrı her bir tanesi evlendi gitti oğlum onların işte. Ben tek oğlumun yanında burada yaşıyorum. Ben halıyı çok dokudum oğlum. Kızlarımla halı dokunsak, o zaman dokumasak yaşam yoktu. Kızlarım beş yaşına, altı yaşına geldikten sonra bunlar halının dibine oturtturuyordum. Bunun halının ustalığı var, acemiliği var. Biz ayrı bir şirket gelir, bunu bize seardir, ipliğiyle çizerdi. Biz onun temelini kururuz, onun modeli var, modeliyle. En kolay, en basit çiçekleri yaparız, süsleri yaparız. Şimdi gelsin köye ben gene dokurum. Oturup da onu dokumayı özlüyorum. Gaz lambasıyla dokurduk. Darak vururduk, onun başında türkü söylerdik. Dokurduk, öndüç yapardık komşularla. Akşam birinde dokurduk, gündüz birinde. Ama halı kesildiğinde çok sevinirdik, para gelirdi ya. O zaman işte bir maaşımız, bir sigortamız olsaydı kurban olduğum, boşa dokuduk. Şimdi kadınlara diyor ki dizlerimiz ağrıyor, kollarımız acaba dokuduğumuz halıdan mı la diyor. Halıyı çok dokuduk. O zaman yaşam bundan kolay geliyordu kurban olduğum. Kocalarımız yoktu, gurbette olurdu kocalarımız. Evde kızlarımızla, daha bir de oğlanlarımıza belledirdik ki oğlanlarımız da dokursa bize kar olur diye. Gecenin bir yarısına dokurduk. Kalkardık, evde ne varsa onu bulur buluşturur, yirik yatarık, sabaha geri halıya hazır oluruz. Halı dokunacak. Halı dokunmazsa köyde söylenirdi filan halıyı bu altı yüzlük olur, yedi yüzlük olur. Filanın gelini yedi yüz, yedi yüzlüğü yirmi onda kesmiş. Filan yedi yüzlüğü bir ayda kesmiş. Ama biz de ona karşı iyi kesek diye, dokuyak diye nasıl dokurduk oğlum. Halıyla çok yaşam geçirdik, ömür geçirdik halıyla.
Halı olmasa o zaman ne geçim fazla yoktu kurban oldum. Halıyla biz iyice doğduk, geçimi eyledik. Gençlerimiz olsun gurbete gitmesin kurban olduğum. O sandık biz, biz var ya koca günü görmedik. Birbirimizi tanımadık. Gurbette geçti bizim kocalarımızın günü. Adam gitti elli altmış sene gurbette çalıştı. Kurban olduğum köyde bir birbirimizi tanıyamadık bilene adamına. Tanıyamadık bilene. Kardeşlerime, beni tanıyanlara çok selam eder, onların gözlerinden öperim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim kurban olduğum.